Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam ediyor.
Armağan Hanım'ın medikal estetik tedavilerinin devamı için Doktor Özgür Koldaş'ın kliniğine gidiyoruz. İlk seansta göz, ağız çevresi, elmacık kemiği ve çene bölgesine tasarım dolguları yapılmıştı. Şimdi bu tedavilerin de devamı sonucunda doktorumuz Özgür Koldaş her zaman söylediği gibi Armağan Hanım'ı on yıl önceki haline, on yıl önceki fotoğraflarına benzetecek.
Birçok insan göz çevresine yapılan enjeksiyonlardan çok çekinirler. E, tabii ki göz çok hassas bir bölgedir. Ancak endişelenmeye gerek yok. Bizler hangi bölgeye işlem yapacaksak o bölgeye göre teçhizat ve ekipmanlarla donatırız kendimizi. Evet, göz çevrenizde minik enjeksiyonlar, veziküller yaratacağız yine. Üst dudaktaki ince kırışıklıklara mümkün olduğunca az dolgu kullanıp bölgeyi zenginleştirebilmek amacıyla Milano Matrix aşısını bu bölgelerde de kullanmayı tercih edeceğiz. Zeminde dolgu, tasarım dolgusu, yüzeyde ise Milano Matrix aşısının dokuları iyileştirdiği bir e, formülasyon olacak. Evet, dolgu alalım. Şimdi ise cildin özellikle kulağın ön bölgesinde hacim kaybıyla yaşanan sarkmayı gidermek amacıyla kullandığımız bir dolgu tekniği var. Bu dolgu tekniği yelpaze tarzında bir dolgunlaştırma e, tekniğiyle yaparız.
Medikal estetik hekimimiz Armağan Hanım'ın yüzündeki sarkmanın giderilmesi için özel dolgu teknikleri kullanıyor.
Şimdi ise çene köşesindeki çene köşesini çıkartıp yüzün sarkmasını tek bir noktadan e, çekmek amacıyla kullanacağımız diğer dolgu uygulamasına geçiyorum.
Hekimimiz son noktayı koymak için mezoterapi uygulaması yapıyor.
Bütün hepsi bir bölgeye ektiğimiz çiçek tohumları gibidir. Bu çiçekler eninde sonunda kozalarından çıkar, tohumlarından çıkar, boy verir ve çiçek açar. Çiçek açmayı finalde göreceğiz efendim. Ve dokuların nasıl iyileştiğini, yüzünün anatomisine uygun olarak eski fotoğraflarına benzeyecek şekilde yüzündeki olumlu değişikliklerin nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bizim size verdiğimiz sözü unutmadık efendim. Gözlerinizin güzelliğinin aynısını yüzünüze de yansıtacağımızı söylemiştik. Efendim ben hastamı görüyorum ve e, bu sözümü tutacağıma inanıyorum. Sizler de finalde göreceksiniz. Finalde buluşmak dileğiyle.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.